Kahvem Arabica demek ne anlama geliyor? Paketlerin üzerinde Arabica yazması tüm kahvelerin aynı olduğunu mu gösterir? Arabica demek kaliteli kahve mi demektir? İşte bu sorular ve bunlara benzer konular hakkında bilgiler aktaracağım. Ama öncesinde kahve hakkında büyük öneme sahip olan bir konuya da değinmek isterim. Genellikle kahvenin kavurma, öğütme ve demleme yöntemlerinden sıklıkla bahsedilir. Fakat kahveyi doğru anlayabilmek için özüne, yani bahçesine ve tarımına da değinmek gerekir. Bir kahvenin kaliteli olabilmesi temel basamak olan bahçe, tarım ve işleme yöntemlerinin kusursuz olması ile gerçekleşebilir. Onun için bugün videomuzda biraz kahve bahçelerinde dolaşacağız. Coffea arabica kahve ağacı türlerinden yalnızca bir tanesidir ve bu türe ait ticari ve vahşi birçok çeşit bulunmaktadır. Bu çeşitlerin ağaç yapısı, meyve yapısı, çekirdek yapısı, hastalıklara olan direnci ve fincan lezzetleri gibi birçok konu birbirinden farklıdır. Bunu portakalla örneklendirelim. Portakal turunçgiller içinde bir türdür ve kan portakalı, Valencia, Cara portakalı gibi birçok çeşidi mevcuttur. Hepsinin görüntüsü ve lezzeti birbirinden farklıdır. Paket içinde bulunan kahveyi damakta yorumlamadan önce kimlik bilgileri üzerinden çıkarımlar yapılmalıdır. Kahvenin kimlik bilgisi paket etiketinde detaylı şekilde yer almalıdır. Kahvenin yetiştiği ülke, bölgesi, işleme türü, kavurma şekli, elek boyu, ülke sınıflandırması ve Arabika'nın hangi çeşidi olduğu hususunda bilgilerin etiket üzerinde net bir şekilde yazılmış olması gerekir. Bundan dolayı paket üzerine sadece Arabica yazmak yeterli bir açıklama değildir. Arabica türüne ait çok kaliteli, fincanda olağanüstü lezzetler sunan çeşitler olduğu gibi, Arabica türüne ait çok kalitesiz ve fincanda rahatsız edici tatlar sunan çeşitler de mevcuttur. Bunu örneklendirelim. Arabica çeşidi olan Bourbon, doğru şartlarda yetiştirilir ve sevk edilirse doğru bir kavurma profili ile fincanda çok iyi sonuçlar verir. Piyasada Türk kahvesi yapımında kullanılan Arabica çekirdeklerinden oluşan Rio Minas diye zikredilen çekirdekler ise fincanda toprak, rutubet, küf ve mineral tatları ile ön plana çıkar ve piyasadaki kahve işiyle uğraşan herkes de bunu iyi bilir. Baktığınızda ikisi de Arabica ama lezzetler arası uçurum mevcuttur. Bundan dolayı Arabica demek kaliteli kahve anlamına gelmez. Kaliteli kahve çekirdeği sunan bir Arabica ağacı çeşidi her zaman çok iyi sonuçlar vermeyebilir. Bunun başlıca sebeplerine baktığımızda teruar, doğru tarım uygulamaları, doğru işleme yöntemleri, hijyen ve sanitasyon gibi birçok etken kaynaklıdır. İyi tarım uygulaması yapılmayan bahçelerde beslenme, böcek ve fungus kaynaklı çeşitli hastalıklar görülebilir. Örnek, mantar enfeksiyonu görülen meyvelerden elde edilen çekirdeklerde siyahlanma kusuru oluşur ki fincanda çok rahatsız edici tatlara sebep olmaktadır. Ağaçlar bebek gibidir. Çok fazla bakım ve ilgili olmayı gerektirir. Doğru şartlar sağlanmazsa olağanüstü kalitede bir çeşidin hiç de tatmin edici sonuçlar vermediği görülmektedir. Bahçelerde gübreleme işlemi kahve ağaçlarının yetiştirilmesinde çok önemli bir faktördür. Toprak analizleri düzenli yapılmalı ve ağacın ihtiyaç duyduğu elementler gübreleme ile sağlanmalıdır. Örnek, toprakta yeterli miktarda demir olmazsa bu durum kahve ağacı yapraklarında kloroz adı verilen bir hastalığa sebebiyet verir. Yaprak ağacın motorlarıdır. Yapraklarda yaşanacak tüm aksaklıklar önce meyveyi etkiler ve fincanda zayıf bir kahve tadarsınız. Kahve ağaçlarının ekileceği toprakların yapısı ve böcek haritası çıkarılmalı. Arabica çeşidi fidanları bu koşullara göre tercih edilmelidir. Örnek, Arabica kökleri nematot solucanı saldırısına karşı çok dayanıksızdır. Nematot saldırıları çekirdek gelişimini engeller ve lezzetsiz bir fincan oluşur. Toprak yapısında çok fazla nematot mevcutsa, nematotlara karşı daha dayanıklı olan robusta kök anacı üzerine Arabica aşılamak gerekir. Bahçelerde yaşanan örnekleriyle bahsetmiş olduğum bu tip beslenme, fungus ve böcek kaynaklı sorunlar, çekirdeğin yüzeyinde gözle görülen kusurlar oluşturmaktadır. Kusurlu kahvelerin miktarının artması kahve kalitesini olumsuz yönde etkiler. Bu bilgiler ışığında belki de satın aldığınız Arabica yazılı paket içinde bol kusurlu çekirdeklerden oluşan bir Arabica kahvesi olabilir. Bu tip sorunlarla karşılaşmamak için kahve paketlerinin üzerinde kimlik bilgilerinin detaylı yer alması önemli bir husustur. Satın aldığınız Arabica kahvesi yetiştiği ülkenin hangi sınıflandırma kategorisinde yer alıyorsa bu bilginin etiket üzerinde yazması önemli bir kuraldır ve bu size kahvenin kalitesi konusunda ışık tutacaktır. Kaliteli çekirdekler üst sınıflandırmada yer alırken düşük kalitede olan çekirdekler alt sınıflarda yer almaktadır. Örnek, Etiyopya Yirgacheffe Grade bir sınıflandırmasında yer alan Arabica çekirdekleri fincanda harika lezzetler sunarken, Yirgacheffe Grade beş sınıfında yer alan Arabica çekirdekleri ise düşük kahve lezzetleri sunacaktır.
Arabika'nın herhangi bir çeşidi yetiştiği ülkeye göre de lezzetleri değişiklik gösterir. Örnek, Arabica çeşidi Eva Luna'nın Kenya'da yetişen çekirdekleri ile Brezilya'da yetişen çekirdekleri arasında lezzet farkları mevcuttur. Bunun ana nedeni terroir dediğimiz birçok faktörün içinde yer aldığı koşullar sebebiyle oluşmaktadır. Bundan dolayı paket üzerinde kahvenin tadım notları detaylı olarak işlenmelidir. Genel ve yuvarlanmış açıklamalardan kaçınılmalıdır. Örnek, bazı paketlerde şarapsı şeklinde açıklama yapıldığını görüyorum. Peki hangi şarap? Gewürztraminer mi yoksa Alicante Bouschet mi? Bundan dolayı tüketiciler ile paylaşılan bilgiler genel değil de detay olmalıdır. Ayrıca Arabica kahvesini çekirdek formda almanız, çekirdeklerin kusurlarını, elek boyunu, çekirdek yapısını, kavrulma derecesini gibi birçok konuyu etiket üzerinde yer alan bilgiler ile eşleştirmenizi sağlayacaktır. Kahve hakkında yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Kahve hakkında merak ettiğiniz tüm soruları yorumlara yazabilirsiniz. Sizler için cevaplayabilirim. Kahveniz taze ve kaliteli olsun. Herkese afiyet olsun.